Asma şu suratını Cengiz yahu. Her şey vatan için.
Yok ya, ne asacağım? Görev görevdir, ben ayrım yapmam.
Yüzünüzü şöyle demiyor ama komutanım.
Sabri, bak uzun zamandır sana hemşire demiyorum. Bir söylemeye başlarım tüm timin ağzına sakız olursun, kaşınma.
Tamam komutanım, ben bir şey demedim.
Asma be suratını Selçuk. Abartacak bir şey yok. En fazla biraz dayak yersiniz. Değil mi Hüseyin?
Aynen komutanım. Sadece biraz ezerler. Hem kahramanlar söylenmezler, şikayet etmezler. Yalnızca savaşırlar.
Ay ağzında bin yaşa kardeşim. Emir verilir yapılır. Bu kadar basit.
Sorun değil komutanım. Yani biz her zaman her yerde verilen emri uygularız.
Bravo.
Araçlarla devam edeceğiz.
İyi rol yapmamız lazım. Yabancı olduğumuzu anlarlarsa üstümüze gelirler.
Beni içeri sokun yeter. Gerisi bende.
Cengiz bak, en ufak hamlelerinde kendini yere atacaksın. Adamlara da fazla yüklenmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Merak etme.
Herkesin dikkatli olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu operasyon hata kaldırmaz, sonuçları ağır olur. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bora, Hüseyin, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Gölge gibi olun.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı komutanım.
Mustafa, Emre seninle olacak. Omar'ı bulunduğu yerden çıkarmak senin görevin.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi bitirelim şu işi.
Hadi hadi. Acele edin. Beş dakikaya çıkıyoruz. Çocuğu getirin. Kamyona bindirin hadi. Bunlar kim? Bu arabalar neyin nesi? Dur. Sen kimsin?
Adım Baver. Kuzey Cephesi sorumlusuyum. Yeni atandım.
Bana senden bahsedilmedi.
Pevallah bu benim problemim değil. Senin ismin Rızan değil.
Evet.
Niye bugüne kadar yükselemedin şimdi anlaşılıyor Rızan.
Sen ne diyorsun? Haddini bil.
İndir silahları. Getir. T C sınırlarında cirit atıyor. Sen burada oyun oynuyorsun. Hiç yakışıyor mu sana?
Ne demek oluyor bunlar?
Dün gece çatışma çıktı. Üç adamımı kaybettim. Ama bu iki T C askerini esir aldım.
Yönetim bombalı eylemde bu ikisiyle Omar'ı aynı arabada patlatmak için buraya getirmemi istedi.
Yani eylem Türklerin üzerine kalacak öyle mi? İyi.
Omar nerede?
İçeride. Ölmeyi bekliyor. Ama önce şu ikisinin bir cezasını verelim.
Ne yaptınız kardeşim, hallettiniz mi işleri?
Götürün bunları. Durun. Silahlarınızı bırakın. Benim çöplüğüm, benim kurallarım.
Sıkıntı yok. Rizan, oyun oynamıyoruz burada, haydi. Omar'ı getir, eyleme geçelim.
Buraya kadar geldim madem, benim işime karışma. Hangi birliktensin sen?
Görmeden gören, görülmeden gömen birlikte.
İşiniz gücünüz hava atmak. Bizim karşımızda hiç şansınız yok.
Siz kimsiniz? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şşş, sakin ol. Biz Türk askeriyiz. Seni kurtarmaya geldik.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Dualarım kabul oldu.
Hadi. Hadi.
Ulan şerefsizler. Bizi görünce donunuzu tutup da kaçıyorsunuz. Ne çabuk unuttunuz lan fistan giydiğiniz günleri.
Ha? Hiç utanmıyorsunuz değil mi o renkli kadın kıyafetlerini giyip kaçarken? He? <laughs>
Neden utansınlar ki? Savaşın bir ahlakı vardır. Bu ahlaksız adamlar bundan ne anlar?
Yeter Rıza! Hadi eyleme geçelim, yeter.
Hayır! Bu ikisini öldürmeden buradan gitmek yok. Dirisi bir işimize yaramaz.
Ben onları konuştururum, hadi.
Küstahlığınızın bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Ölüler konuşamaz.
Temiz. Omar'ı kurtardık. Tekrar ediyorum. Omar'ı kurtardık.